Bu turşu, sos değil. Bir hafta buzdolabında, ondan sonra dışarıda karanlık, kuru, serin bir yere, güneş görmeyen bir yere koyacağız. 15 gün sonra da yiyebiliriz. Herkese hayırlı sabahlar, günaydınlar. İşe gidenlere hayırlı işler, gönül dostlarım. Güzel yürekli bizim aile, bizimkiler, değerli takipçilerim. YouTube ailem, hoş geldiniz bakalım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Nereye geldiniz? Şurada arkamda biberler var. Biber toplayacağız. Hani sizler de söylediniz birkaç kişi, Ülker abla soslu biber turşusu, domates soslu çiğden nasıl yapıyorsun diye. Hadi bakalım gelin birlikte soslu biber turşusu yapalım arkadaşlar. Şöyle biberler çıtır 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 ayıklayalım. Aha. Maşallah. Şöyle. Tohumluk bırakmam lazım. Şu dipten dökmüş, hem de çok iri. Ama ucu kırıldı. Ucu kısmış dalını, olsun. Bunu, bir tane de bunu. İkisini tohumluk bırakacağım. Bunu da bırakayım ya. Ama tepeden dökmüş, bu olmaz. Tepeden dökünce olmaz. Şu kalabilir. Şu. Arkadaşlar tohumu dibindeki ilk dökenlerden bırakıyoruz. Kıl biber olması lazım. Daha ince böyle kırvık kıl biber. Yok. <laughs> Yoktan yonga kopar mı? Kopmaz. Elimizde ne varsa ondan kuracağız. Biber toplamaya gelmişken salçamı da karıştırayım. Uzun ince biberleri topladıktan sonra kırmızı biber olarak da birazcık balık biber karıştıracağız içine. Böyle balık biberleri de topladım. Geçelim şimdi yapım aşamasına. Çiğden soslu biber turşusu kurmak için bahçenin gayet ermiş olanlarından, kıpkırmızı ermiş olan domateslerinden topladık. Biberler, balık biberlerin çekirdeğini çıkardım, tohumlarını aldım. Sarımsakları soydum. Bir demet maydanoz doğranacak, bahçenin maydanozu. Bir tane domates buldum bahçede.
Turşu kurmak için domates toplarken şöyle o kadar çok büyük arkadaşlar. Şurada bir tane de yavrusu var. İki tane, hatta yavrusu iki taneydi. Minnacık da vardı. O koptu. Üşenmedik, hosanmadık. Gittim tartısı olan birinde tarttırdım. 380 gram geldi arkadaşlar. Kavanozlara sıcak su, kaynar su ilk önce. Kaynar suyla çalkalayacağım yani. Turşu, sirke, süt bunlar temizliği sever. Turşu da aynı şekilde. Temiz olması lazım. Kavanozları 2-3 kez yıkadım. Ama şimdi de şöyle sıcak su, kaynak suyla çalkalayacağım, dökeceğim. Kavanozların kaynak olmasına, sıcak olmasına gerek yok. Sade kaynamış suyla yıkamak için su dolduruyorum. Şimdi biberleri ufak ufak doğrayacağım uygun. Domatesleri ince kabuklu olanları kabuğuyla çekeceğim. Balık biberlerle domatesi birlik çekeceğiz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız bizler iyiyiz. Bizlerde bir yaramazlık, bir sıkıntı, bir sorun yok. Kış hazırlığı var hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Çok kart olanları ortadan yar veriyor. Bir şey olmaz. Heh, şöyle ikiye. Kart değil de enli olanları. Kıl biberi kızlar da çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Ne yapalım? Kıl biber diye dikiyoruz. Kalın biber çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Biberleri doğradık. Şöyle arkadaşlar. Bismillah dedik, domatesleri çekeceğiz. Çekerken de güzel olanlarının tohumunu alacağım. Şöyle süzgeci buraya bırakacağım. Damarsız olacak. Onlardan alıyoruz. Damarsız her sene alıyoruz. Atıyoruz. Gene damarlı çıkıyor. Neden? Karacaya karıyor. Biberleri de çekeceğim. Domatesle karışık çekersek güzel oluyor. Doğradığımız biberlerin başına şöyle domates, çektiğimiz domatesleri katıyoruz. Biberleri de karıştırdık. Onlar da üyündü. Son çektiğim domateslerin içerisine sarımsakları atıyorum. Bıçakla doğrayacaktım da böyle daha kolay. Uğraşmayayım dedim.
Ha şöyle. Sarımsak dişlerini attıktan sonra çok az döndürüyorum robotu, parçalattırıyorum. Sarımsaklar 2'ye 3'e parçalandı. Tamam. Tam bir soslu oldu ya. Çok güzel oldu, harika oldu ya. Kıvamda oldu. Bir demet maydanoz da doğruyorum. Maydanoz da doğradım. Bir bardak sirke, üzüm sirkesi. Elma sirkesi de olur da üzüm sirkesi turşularda daha güzel oluyor. Marketlerde doğal üzüm sirkesi satılıyor. Evde kurduğunuz varsa o da oluyor. Eskiden evde kurardı ebemler. Doğal marketlerde de var gayri sirke. Ha şöyle. Bir bardak. Büyük su bardağı. Klasik su bardağı değil. Onun büyüğü bir bardak. Klasik su bardağına 1,5 bardak falan döküyorum. Göz karar işi bizde şey olmuyor. Ölçü olmuyor. Göz karar işi, bilirsiniz zaten ayarını. Kavanozlara dolduruyorum. Tuz yok. Kenarlarını siliyoruz. Bir çorba kaşığı kavanoz başına tuz atıyorum. Yarımlık bunlar, 1 kiloluk değil. Sevgili arkadaşlar, tuz oranı turşuda çok önemli. Tuzu hafif olursa tabii ki de bozulur. Biraz tuzu belli. Güzel olmuş, iyi olmuş. Şimdi ne yapacağım? Üzerlerine birer çorba kaşığı zeytinyağı. En üstüne. Sadece birer çorba kaşığı. Kapaklarını ileri geri tekniğiyle kapatıyorum. Böyle. Arkadaşlar ne yapacağım bunu? Buzdolabına kaldıracağım. Havalar sıcak. Havalar serin olsa buzdolabına gerek yok. Buzdolabına kaldıracağım. Yaklaşık 15 gün sonra turşu olacak. Bu turşu, sos değil. Turşunun dönmesi lazım arkadaşlar. 15 günde dönüyor. Öyle bir haftada, 3 günde, 5 günde dönmüyor. Dönmüyor, denedim. Ha şöyle.
Ara ara kapağını açıp şöyle gazını aldırabilirsiniz arkadaşlar. Ara ara kapağını açın, gazını aldırın. Çiğden domates soslu biber turşumuzu dolaba kaldırıyoruz, buzdolabına. Havalar soğuk olsaydı, havalar sıcak olmasaydı dışarıda buzdolabına gerek yoktu. Havalar çok sıcak arkadaşlar. Eylül'ün sonuna doğru zaten burası buz keser. Şimdiden geceleri kesiyor da gündüzler de o zaman buz keser, kırağa düşer gayrı. Akşam sabah 15 gün sonra da açıp yiyebiliriz.
Çiğden domates soslu biber turşumuzu kurmuş oluyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın gönül dostlarım. Videoya beğen atın, yorum atın. Allah'a emanet olun.